Evet, herkese selam arkadaşlar. Şimdi pasif ile ilgili biz ne yapmıştık? Gramer sorularımızı çözmüştük. Fakat ne sorularımızı çözmemiştik? Skills sorularımızı çözmemiştik. Şimdi bu videomuzda da pasif temalı skills sorularımızı çözeceğiz. Cümle tamamlama, anlamca en yakın cümle, çeviri sorusu olmak üzere. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. Hemen ilk sorumuzu okuyalım. Şimdi blank, she was discharged from her job at the boutique. İlk taraf genelde blank olunca öğrenciler bir panikliyor. Yani çünkü biz hep şeye alışmışız. İşte ilk taraftaki boşluğa göre veya ilk taraftaki gramer yapısına göre, ilk taraftaki özneye göre hep bunları görmeye alışmışız. O yüzden ilk taraf bir boşluk olunca panikliyorsunuz. Hayır, paniklemiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen aynı şeyleri ikinci taraf için de bakıyoruz. Benim burada neyim var? Bir geçmiş zamanım var. Discharge ne demek? Fired, yani işinden ne yapılmış? Çıkartılmış. Discharge de işte aynı anlama geliyor fired'la. İşten çıkartmak manasında burada kullanılmış. Ne yapılmış? Butikteki işinden çıkartılmış. Şimdi işinden çıkartıldığı ile ilgili bir ne arayacağız? İfade arayacağız. Hemen bakalım, past tense bu arada, buna da dikkat ediyoruz. Ama bu cümle tamamlama sorularında eğer herhangi bir zaman değiştirici ifade yoksa, çünkü ilk tarafta ne gelebileceğini bilemiyoruz. Zaman değiştirici ifade olup olmadığına mutlaka bakacağız aşağıdaki şıklarda. Eğer zaman değiştirici bir ifademiz yoksa nereden devam edeceğiz? Simple past tense'den devam edeceğiz. Şimdi hemen bakalım. While the economic condition seems to be developing, while bize burada ne sağlıyor? Şöyle şöyle olurken, değil mi? Bu bağlaç birazcık zıtlık bağlacı gibi burada düşünebilirsiniz. Bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz gibi düşüneceğiz. While the economic condition seems to be developing, ekonomik koşullar gelişir gibi görünmesine rağmen, gelişir gibi görünürken işinden çıkartılmış. Anlam olarak oldu. Nerede olmadı? Seems burada ne oldu? Geniş zaman. Yani simple present. Fakat bizim burada neyimiz vardı? Past tense'imiz, tense değişine dair bir alamet var mı? Yok. O yüzden Adana'yı eledik. Ever since she was chosen the most outstanding employee. Since ne? Ben bunu niçin kullanıyorum? Bir perfect tense'de den beri manası var. Bir de ne? İçin. Çünkü. Değil mi? Neden bildiren bir ifademiz. Ever since she was chosen the most outstanding employee. En göz doldurucu işçi olduğu için işinden çıkartıldı. Tense oluyor ama anlam olmadı. Bir de siz bana şeyi çok soruyorsunuz. Ever since nedir? Ever since, since'ten farklı bir şey değil arkadaşlar. Ever since sadece onun bir tık daha vurgulanmış hali. Yani pekiştireç. Öyle düşünün buradaki ever'ı. Ama öyle ekstra bir anlam yüklemiyoruz since'e. Since'in bir tık daha ne diyoruz? Pekiştirilmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bu da niye olmadı? Buradaki bağlacım zaten anlam olarak bunu karşılamama yardımcı olmadı. Gene cümlenin içi de tabii ki buna destek olmadı. Cümle destek olmayınca bağlaç ne yapsın, değil mi?
En göz doldurucu işçi olmasına rağmen deseydi belki bir şans olurdu. Fakat hiçbir şans yok. Eledik. The moment he yanlış yazmışız, she olacak. The moment she was caught shoplifting. Shoplifting ne? Theft değil mi? Hırsızlık, bir şey çalmak. Bu da yine aklımızda bulunsun. Hatta böyle de bir film var, Shoplifter diye. Oradan da aklınızda kalabilir. Shoplifting, hırsızlık yapmak. Hırsızlık yaparken yakalandığında işinden çıkartıldı. Bu çok da tatlı duruyor değil mi? Bu bir dursun bakalım. Every time he applies for a position in a big store. Zaten bu geniş zaman. Yine yanlış yazmışız, she olacak. Buradaki geniş zaman zaten burayla olmuyor. Her seferinde ne demiş? Büyük bir mağazada işe başvurduğunda her seferinde işte büyük bir mağazada işe başvuruyor. İşinden çıkartıldı. Zaten bu anlam olarak da oturmuyor. Every time her seferinde demek. Şunu da hemen not alalım. Her seferinde. Though there were no job available. Olmamasına rağmen uygun bir pozisyon, uygun bir iş olmamasına rağmen işinden çıkartıldı. Bu uygun bir pozisyon olup olmaması durumu işe girerkenle ilgili bir koşul. Burayı zaten bize anlam olarak sağlamadı. Hemen bakalım the moment. Bu yapıya da bir bakalım hemen. The moment aslında şu yani. The very moment that. Bu neyle eş anlamlı oluyor? As soon as. Şimdi zaten burada that görmeyince, bir when görmeyince acaba bu the moment başka bir şey mi diye düşünebilirsiniz. Şimdi the moment burada maksimum alsa alsa that alıyor. As soon as manasından dolayı. Ama eğer ben buna bir when getirecek olsam, bir relatif yapacak olsam nasıl, hangi koşulda when'i kullanabilirim? Hemen ona da bir örnek verelim. Ay, umarım şuraya sığdırırım. The first time I went to school after the lockdown was the moment. Ne yaptım şimdi? Was the moment when I realized that I was estranged to public places. Şimdi ben bu the moment'tan sonra when getirdim ama hangi koşulda getirdim? Burada ben the moment'ı kendi içerisinde vurgulamışım. Bir anlam bahsetmişim spesifik. Olur olmaz gibi geçiştirdiğim bir an değil. Ben bu the moment'ı açıklamışım. Ben buradaki when ifadesiyle bu the moment'ın zaman niteliğini açıklamışım. O yüzden ben burada when kullanabilirim ama the moment when she was caught shoplifting dediğimde buradaki as soon as manası taşıması gerekiyor. Yani şu cümleden kaynaklı, yani peşinden gelen cümleden kaynaklı. The moment when she was caught shoplifting was very horrible dese mesela O the moment'ın kendisinden bahsetse belki bir tık değerlendirilebilir. Fakat ne yapıyoruz? The moment burada benim as soon as'in yerine geçen bir ifadem. O yüzden hani maksimum alsa alsa that alır, when almaz. Please bunlara dikkat edelim, tamam mı? Burada ne diyor? İşte lockdown'dan sonra okula ilk gittiğim an kamusal alanlara yabancılaştığımı fark ettiğim andı gibi bir ifade var. O yüzden burada when kullanabildik. Fakat dediğim gibi as soon as manası varsa mutlaka ve mutlaka that yapısına kayarız. O da ilk option'ımız değil. İlk option'ımız boşluk. Eğer boşluk yoksa that ama when değil. As soon as manası var ise. Tamam mıdır? Cevabımız Ceyhan. When she was caught shoplifting. Burada da bir şey yaparken yakalanması. Yine burada pasif bir yapımız var. Peşinden gelen fiilim ne olmuş? Ing gerund yapısı olmuş. Tamam mıdır? Bir sorunuz yoksa geçelim ikincisine. Well, şimdi ikinci sorumuza geçtik. İkinci sorumuzda bir ne? Anlamca en yakın cümle veya paraphrase'i bulmak. Hadi bakalım bir okuyalım cümlemizi. Although he said otherwise, I felt that he had been certainly displeased by my comment. Şimdi bakıyoruz. Diyelim ki siz bir çaylaksınız. Çaylak bir YDT öğrencisiniz veya işte bu sınavlara şöyle hobi olarak hazırlanmaya başladınız. Daha çok detayına inmediniz. Otherwise neydi? Ben eğer otherwise'ı şu manada kullanıyorsam, işte aksi takdirde, yani herhangi bir bağlaç konumunda kullanıyorsam ben bunu, bir zarf niteliği yüklüyorsam ne yapıyorum? Bunu cümlemin başına, cümlemin ortasında, işte aksi takdirde, bunun dışında, işte yoksa gibi ifadeler için kullanabiliyorum. Ama burada ne olmuş? Eğer şöyle bir şey yaparsanız, if you say otherwise, it means that you disagree. Okay? Aksini söylemek yani. Buradaki söylediği şey. Yani aksi, zıttı. Yani sizin katılmadığınızı bildiren bir ifade. Yani burada ne diyor? Aksini söylemesine rağmen benim yorumumun onu incittiğinden emindim. Yani kesinlikle incindiğini hissettim. Tamam mı? Burada söylediği şey o. Yani o aksini iddia etse de ben böyle böyle düşünüyorum diyor. Although bağlacımız da var burada. Bu da ne zaten? E rağmen. Hadi bakalım geçelim. Ne yapıyoruz? Anlamca en yakınını arayacağız. Unutmayalım. Hemen okumaya başlayalım. Even though my words were offensive, he assured me that it hadn't bothered him. Şimdi, evet şurası okey.
Kendisini rahatsız etmediğini söylemiş karşıdaki kişi. Fakat benim sözlerim incitici olsa da kısmı benim aradığım anlama katiyen uymuyor. Çünkü biz bizim sözlerimiz üzerine herhangi bir yorumda bulunmuyoruz. Karşıdaki kişinin tepkisi, yani oradaki interaction'ımız, etkileşimimiz üzerine bir yorumda bulunuyoruz. Böyle bir çıkarım yapmak burada gereksiz. İkinci tarafı bizi tatmin etse de anlamca ilk tarafı bizi tatmin etmiyor. Hemen eliyoruz. Even though neye rağmen. I was sure my statements had caused him no offense. Otherwise, well, he would have told me. Demin de dediğim gibi otherwise, aksi takdirde, eğer ben bunu bir zarf olarak kullanırsam, bir bağlaç olarak kullanırsam manası bu oluyor. Burada da otherwise'ı kullanarak bana bir çeldirici aslında kullanmış. İlkindeki o anlamca en yakını arayayım diye bir yakınlık hissettirmek istemişler. Fakat ne yapmıyoruz? Oyuna gelmiyoruz. Hemen devam ediyoruz. I was sure my statements had caused him no offense. Yani incindiğini hiç düşünmüyorum. Eğer öyle olsaydı, yani aksi takdirde bana söylerdi diyor. Oysa buradaki olay tam tersi. O zaten aksini söylemesine rağmen buradaki kişi onda bir offense oluşturduğunu hissetmiş. Bu da gitti. I was convinced that he had taken my remark as an insult, despite his claim to the contrary. Çok güzel. To the contrary dediği şey burada. The contrary burada otherwise manasını bana karşılıyor. Aslında bu anlamda çok güzel oturmuş. Ne olmuş? I felt that he had been certainly displeased. Yani kesinlikle onun etkilendiğine dair de I was convinced demiş. Convinced neydi? İkna olmak. Ne olmuş? İkna olmuş. O ifadesinin, comment'inin yani remark'ının bir insult olduğuna, yani bir displease oluşturduğuna ikna olmuş. Ama o kişi, karşıdaki kişi aksini iddia etse de bu doğru gibi duruyor. Ama hemen devam ediyoruz. I was in no doubt because of his later manner towards me that he was insulted by my comment. Şimdi zaten bu hiç olmuyor çünkü onun sonrasında olan herhangi bir davranışından biz burada hiç böyle bir bilgi almıyoruz. Burada sadece ne var? Aksini iddia etmiş. O kadar. Sadece buradaki kişi bir çıkarımda bulunmuş. Bunu zaten anlam olarak da hiç olmadı. I didn't feel that what I said was offensive. Gene yanlış olmuş. Offensive, but he said it was. Hayır, tam tersi. Söylediklerimin incitici olduğuna dair bir şey hissetmemiştim ama o aksini söyledi diyor. Tam tersi. Buradaki kişi yo söylediklerinden incinmedim demesine rağmen bu kişi burada bir inciticilik sezmiş. Buradan dolayı olmadı. Zaten demin de ne yapmıştık? Çok güzel bir şekilde emin olmuştuk. İşaret yaparken de Ceyhan diyoruz. Tamam mıdır? Hadi bakalım diğer sorumuza geçelim. Evet, üçüncü sorumuz benim en sevdiğim, en tatlı soru tiplerinden birisi. Yani ne? Translation soruları. Şimdi hemen bir bakalım burada ne diyor? Industrialization. Yani ne? Sanayileşme. Ne yapmış bu sanayileşme? Şu ara cümleyi hemen bir atlıyoruz. Buraya geri geleceğiz. Bu bizim asıl ifademiz. Ne yapmış bu sanayileşme? Kurulmuş. Çok güzel. Burada bir pasif yapım var. Kurulmuş. Ne olmuş?
Ney sayesinde kurulmuş? Bilimsel keşiflerin teknolojiye uygulanmasıyla. Tamam mıdır? Burayı şu an karıştırmadım. Çünkü benim asıl ana cümlemin yüklemini, öznesini bulmam lazım ki sonra ara cümlelere girebileyim. Zaten bu neyi pekiştiriyor? Industrialization'ı pekiştiren bir ara cümleciğimiz, yan cümleciğimiz diyoruz. Markedly dediğimiz şey ne? Burada bu ciddi ölçüde demek markedly. Ciddi ölçüde veya önemli ölçüde. Alter ne demek? Alter da bir şey değiştirmek demek. Bundan önceki sorularımızda da ele almıştık. Bir şeyi değiştirmek manasına geliyor alter. Yani change ile aslında bir tık eş anlamlı diyebiliriz. İnsan hayatını büyük ölçüde değiştiren sanayileşme. Tamam mıdır? Olayımız bu. Hemen bir bakalım. Buraya dikkat ediyoruz. Kuruldu. Tamam mı? Pasif. Tabii bazen çeviri sorularında pasif bir yapı olmasına karşın işte action verb, stative verb ayrımından kaynaklı bir takım böyle çevirirken farklılık gibi bir durum gözümüze çarpabilir. Fakat burada öyle bir şey yok zaten. Was founded demiş. Kurulması. Hadi bakalım. Başlayalım. İnsan yaşamını değiştirecek. Oo, bu tip şeyleri zaten gördüğümüz zaman direkt eliyoruz. Which markedly altered, yani to yok, bir şey yok. Hani ben burada ecek fiilimsi yapabileceğim bir şey yok yani. Değiştirecek bilimsel teknolojide kullanılması, kullanılmak diye zaten bir şey yok. Bunu direkt eledik. Hiç okuyarak vakit kaybetmemek lazım. Bilimsel keşiflerin teknolojiye uygulamaya geçirilmesi hızlandırmıştır. Şimdi bakın benim yüklemim neydi? Founded, kurulmuştur. Hızlandırılmıştır diye bir şey zaten yok. Sakın şu ara cümlecikle birbirimize girmeyelim. Bilimsel keşiflerin teknolojide uygulanmaya geçilmesi zaten özne olarak da bana bunu koymuş ama benim öznem ne? İnsan yaşamını ciddi ölçüde değiştiren sanayileşme. Öznemle de uymuyor, yüklemimle de uymuyor. Bu tamamen kafalarından bir cümle çevirmişler. Hemen devam edelim. İnsan yaşamını ciddi ölçüde değiştiren sanayileşme. Çok tatlı geldi. Bilimsel keşiflerin teknoloji uygulanması kuruldu. Of, şahane bir çeviri. Hemen tertemiz olmuş. Hemen biz yine de ne yapmıyoruz? Atlamıyoruz. Diğerlerinde bir tık hemen bir kontrol ediyoruz. Bilimsel keşiflerin teknoloji kurulan sanayileşme. Bakın benim buradaki ara cümlem ne yapmış? Tamamen değiştirmiş. Buradaki asıl yüklemin olduğu cümleyi almış bana ara cümle diye koymuş. Ben bunu hayatta kabul edemem, değil mi? Bunu da eledik, iyileştirilmiştir. Yok dediğim gibi ara cümleyle, ara cümlenin yüklemiyle ana cümlemin yüklemini birbirine karıştırmış, kabul edilemez. Hemen devam ediyoruz. İnsanlığın kaderini değiştiren sanayileşme. Yani hadi bir tık ucundan bir tık yaklaşmış ama ciddi ölçüde falan koymadığı için Ama çeldirici olarak belki koymuşlardır. Devam edelim. Bilimsel keşiflerin teknolojiye aktarılması sonucu mümkün olmuştur. Mümkün olmuştur diye bir şey yok. Transfer yok. Hani aktarılması yok. Hani bir tık zorlasak hiçbir şey olmazsa belki bu olsa diye. Yok. Yani zorlamayla bile bu şık olmaz. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Zaten tertemiz birebir çevirisi buraya eklenmiş. Buradaki ne yaptık? Bizi kurtardı. Hem ana cümlemin yüklemini bulmam beni kurtardı. Hem de bunun bir pasif olduğunu bilmem beni kurtardı. Tamam mıdır? Hadi bakalım devam ediyorum bir sonraki sorumla. Evet. Şimdi geldik artık son sorumuza. Bu son sorumuz, hani demin bir şeyden bahsettim ya ben. Action verb, stative verb olayından kaynaklı. Benim bir pasif yaptığımda bazen onu pasif alamayabildiğim, çevirirken yani bazen o pasif olmadığı durumlar olur diye. Aslında baktığımız zaman yine pasif ama dediğim gibi yani orada bana verdiği mana fiilin kategorisinden kaynaklı değişebiliyor bazen. Bu sorumda ona örnek, hemen bir başlayalım çözmeye. Keep your rucksack. Rucksack ne? Backpack. Hemen hiç bilmediğimiz kelimeyi bırakmayalım. Burada atlayalım. Keep your rucksack as light as possible so that you aren't disturbed by it during the long trekking. Ne diyor? Uzun yürüyüş sırasında rahatsız olmayasın diye rucksack'ini yani backpack'ini olabildiğince ne yap diyor? Hafif tut diyor. Şimdi benim asıl fiilim ne burada? Keep, tut. Bana ne yapmış? You should keep dememiş. Herhangi bir şey dememiş. Benim fiilim o yüzden tut. Tamam mı? Bakın bunlar çok önemli. So that de neydi? Böylelikle şöyle olsun diye. Öyle yap ki böyle olsun. Tamam mı? Bu tip bir manası var. Hemen bakıyoruz şıklarımıza. Sırt çantanı mümkün olduğunca hafif hazırlamazsan. Oo, unless'ler var. İşte if not'lar var. Bu bitti. Burada katiyen öyle bir şey yok. Benim so that diye bir bağlacım var zaten. Öyle bir şey olmaz. Sırt çantan yeteri kadar hafif olsun ki. Evet, olabilir değil mi? Çok tatlı yapmış aslında. Olsun ki. Ama neye dikkat ediyoruz? Bu seni rahatsız etmesin. Sen rahatsız olmayasın diyoruz. Bakın hemen minik bir çeldirici. Bu kalsın. Eğer sırt çantan mümkün olduğunca hafif olmazsa, gene burada bir unless, gene bir koşullar. İstemiyoruz arkadaş. Uzun yürüyüşlerde sırta asılan çantalar epey kolaylık sağlar. Bu hiç zaten. Bu direkt eleyelim diye konulmuş. Uzun yürüyüş esnasında rahatsız olmamak için, rahatsız olmayasın diye sırt çantanı mümkün olduğu kadar hafif tut. Oo süper. Şimdi biz kaldık mı iki şık arasında? Hemen Bursa ile Edirne'ye bakıyoruz. Uzun yürüyüş sırasında seni rahatsız etmesin. Uzun yürüyüş sırasında rahatsız olmamak için. Şimdi senin rahatsız olmamandan bahsediyor değil mi? It doesn't disturb you demiyor. Anladık mı? Senden bahsediyor. Yani aslında bu sorudaki bu çeldirici bu manada da çok güzel olmuş. Rahatsız olmamak için, rahatsız edilmemek için gibi bir mana düşünmemek lazım. Bunun tarafından rahatsız edilmemek için. Ama ne diyoruz? Rahatsız olmamak için diyoruz. Tamam mı? O yüzden buradaki çeldiriciye gelmiyoruz.
Senin rahatsız olmamandan bahsediyor. Pasifte bu çok önemlidir. Öznemizi, yüklemizi bulmak. Senin rahatsız olmaman için, rahatsız olmamak için sırt çantanı mümkün olduğu kadar hafif tutu işaretliyoruz. Zaten benim buradaki keep bana burada ne yaptı? Sağ olsun çok büyük yardımcı oldu. Şimdi hemencik bir toparlayalım. Bu videomuzda pasifle ilgili, pasif dışında neler fark etmişiz bu çözdüğümüz 4 soru üzerinden. Onları bir toparlayalım şöyle. Ondan sonra sormak istediğiniz sorular varsa alabilirim. Hadi bakalım geçelim toparlama kısmına. Evet, şimdi biz ne yaptık? Pasifle ilgili bir gramer sorusu çözdük. Bu bir önceki videomuzdaydı. Bir de şimdi ne yaptık? Skill sorularımızı çözdük. Şimdi bu skill sorularımızı çözerken bizim dikkat etmemiz gereken şey ne? Bu hangi gramer yapısı, hangi tense, işte ne olursa olsun. Benim yapacağım şey cümledeki özne yüklemi iyi anlamak birincisi. Cümlenin özne yüklemini iyi bulmak. Çok iyi anlamak yani. İkincisi de benim arada kullandığım bağlaçlarım, zarflarım, bunların görevini iyi anlayabilmek, değil mi? Bağlaçlar, zarflar diyelim. Hemen bağlaçlar, zarflar demişken benim bu videoda ele aldığım bazı bağlaçlarımız vardı. Hemen bunlara da bakalım. Ever since. Ya hocam ne bu ever since? Ya since'ten bir farkı yok. Since'in bir tık dramatize edilmiş hali diyebiliriz. İşte bir tık daha vurgulanmış, bir tık daha pekiştirilmiş hali diyebiliriz. Tamam mı? Ondan sonra ne gördüm? The moment, ki bu önemli. Mesela al sana cloze test sorusu. The moment'tan sonra blank'i de koymuştur. That'i de koymuştur. When'i de koymuştur. Hadi bakalım hangisini yapacağız? Al başımıza olayı, değil mi? Oysa böyle bir şey yok. Ben ne dedim? The moment'ın kendisinden bahsediyorsa, bir an olarak o the moment'tan bahsediyorsa ben burada when kullanabilirim. Fakat onun dışında as soon as manası varsa, the moment eğer as soon as olarak kullanılmışsa bir şey bir şey olduğunda bundan sonra genelde boş, ama eğer boş seçeneğim yoksa da that kullanırım ki o da maksimum, ki o da şunun açıklaması olduğu için the very moment that olduğu düşünülürse yani that kullanabilirim ki onun dışında kullanamam. The moment işte she was caught shoplifting diye bir sorumuz vardı. Ne yapılmış? Hırsızlık yaparken yakalanır yakalanmaz işten çıkartıldı. Sorumuz oydu. Buradaki as soon as yapısını sağladığı için bize ne yaptık? The moment'tan sonra bir şey getirmeye gerek duymuyoruz. Bu da ekstra bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Ve önemli bir diğerimiz de otherwise. Şimdi ben bunu hem zarf olarak kullanabilirim hem de aksi takdirde. İşte aksi takdirde. Bu bir işte bağlaç olarak kullanabilirsiniz. On the contrary gibi düşünelim yani. Ama otherwise dersek de Bir şeyin aksini iddia etmek yani, tamam mı? Bir şeyin aksi iddia etmek. Yani if you say otherwise or think otherwise, it means that you disagree. Okay? Aksini düşünmek diyelim. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Ne yapıyoruz? Sizden çok çok rica ediyorum. Özellikle çeviri sorularında özneyi, yüklemi, yani cümlenin o ana hatlarını çok iyi bulmalısınız. Yoksa size ara cümleyi getiriyor, gördük zaten. Ara cümleyi getiriyor size, asıl cümlenin yüklemiymiş gibi sunuyor. İşte ondan sonra mesela pasifte gördüğümüz gibi işte pasif olan tarafı mı ana cümlenin yüklemi yapacaksınız, yoksa mesela burada bir direktif vermiş, yoksa direktif mi yüklemi olacak? Yani bunları bulmamız bizim için çok önemli. Cümlemizi ne yapıyoruz? Çok güzel parçalamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu da çok çok pratik yapmak ve yaptığınız pratikleri birisine mutlaka kontrol ettirmekle ilgili. Biz de zaten bu sorularımızı çözüyoruz size yardımcı olmak için. Ama aklınıza takılan bir şey olursa rica ediyorum sormaktan çekinmeyin. Bakın böyle bir platform sunuyoruz. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Rica ediyorum aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan çekinmeyin. Anlaştık mı? Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar ve zihin açıklıkları diliyorum.